Yandım kavruldum ya.
Ne? Ne oluyor lan?
Geçti bismillah.
Ne yapıyorsun lan gece gece korkutuyorsun beni? Ne oldu üstüne başıma?
Yok, önemli bir şey değil.
Nasıl önemli bir şey değil lan? Basbayağı yanmışsın.
Ya bir kavga vardı da işte on beş kişinin arasına girdim. Onları ayırdım. Ya bu devirde kimseye iyilik yapmayacaksın ya.
Ulan şuraya bak be. Duyan da her gün iyilik yapıyorsun zanneder ha. Kavga ayırmışmış. Ulan belli işte haşlamışlar bayağı. Ben bütün raconları biliyorum oğlum. Beni mi kandırıyorsun?
Oğlum yandım diyorum ya. Ateşim yüksek. Bak yüzüm yandı. Bir de sen üstüme gelme ya.
Bana bak. Sen böyle çok yanmış güzel olmuşsun ha.
Öyle mi? Sen de böyle çok bilmiş güzel olmuşsun. Yere düştüm ya, bir tepmik de sen at değil mi Kinyas'a? Ama ondan sonra kafa sıkışınca aman Kinyas abi bana biraz borç verir misin? Demeyi biliyorsun değil mi? Yumuduk. Gece gece yumuduk.
Ulan saçma sapan konuşma. Kim senden borç istemiş be? Ha?
Ben seni anladım ya. Sen yine rüyanda buzdolabında tuvaletin yerini karıştırdın değil mi? Mestesna anne anlattı. Ya bunda utanılacak bir şey yok. Hepimiz genç olduk. Yap buyur yap.
Oğlum bak kapa çeneni. Yemin ederim kalan yerlerini de ben yakacağım ha.
Ya yandım diyorum ya, yandım. İnsan biraz acır ya. Şuraya bak ya, kavruldum.
Hı!
Keşke mutfağa bıraksaydın. Allah'ım manyağı ya. Yandım yandım. Yandım yandım. Kine yandım. Vay yeniden türküler çığırtan kadın. Ya burada bile türkü düşünüyorum ya. Dur bakayım. Yok bu kifayetsiz. Şöyle soğuk bir şeyler. Heh, buzdolabı belki olur. Oo!
Pis sarı yellos. Tam da Burak'cığımı evlenmeye layık bir kadın olduğuma ikna ediyordum.
Çok güzel bir sürpriz yaptın Selena. Tam da doğum günümü unuttuğunu düşünmeye başlamışken.
Ben seninle ilgili bir şey unutur muyum hiç? Sadece işlerim biraz yoğundu, o yüzden geciktim.
Üstelik kendin gelmekte kalmadın. Kemancılar falan getirip iki defa mest ettin beni.
Canım benim. Gerçi ben senin yanında olduğum her an kulağımda aşk şarkıları çalıyor ama dedim ki bu sefer canlı müzik olsun.
Selena, seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ve bu sevgin karşılıksız değil. Sen de bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
E, merhaba, eş değiştirmek ister misiniz?
Ee, teşekkür ederim Fitnat Hanım. Ben eşimden gayet memnunum.
Ya. E, peki ben size çok güzel kaneviçe işlediğimi söylemiş miydim?
Ee, Fitnat Hanım, evde içecek hiçbir şey kalmamış. Acaba mutfağa gelip bize boza yapar mısınız? Hem Burak da görmüş olur.
Aa, evet evet yaparım. E, hem de çok güzel yaparım. Kaymak boza yaparım ben size. E, leblebili tarçınlı. E, ne var canım, beş dakikalık iş. E, hamaratlık başka bir şey tabii. Mersi şekerim. <laughs>
<laughs> Aa aşkım, bu arada sana başka bir sürprizim daha var.
Başka bir sürpriz mi?
Hı hı. Gel benimle.
Selena, inanılmazsın. Bunlar benim için mi?
<laughs> Neden geç kaldım sanıyorsun? <laughs> Ama önemli olan sana geç kalmamış olmam. Nice yıllara hayatım.
Sana da çok uzun bir ömür diliyorum Selena. İnşallah yüz sene yaşarsın.
Aa, o kadar kısa mı yani, aşk olsun.
Anlamadım.
<laughs> Seni çok seviyorum.